Evet, bugün 12 Aralık Pazartesi. Dün Lodos vardı İstanbul'da. Sabah geldim, biraz düzenledim. Kovanlar üstü falan açılmış. Boş kovanlar yerine uçmuş. Dolu kovanlar ağır olduğu için çok fazla bir şey olmamış. Anlaşılan bu sene kış gelmeyecek. Hava şu an 15-16 derece var. Gayet güzel. Arımız yavru uçuruyor. Uçmasalar daha iyiydi. Bu şekilde hem stok tüketiyorlar hem ömürden yiyorlar. Şu diğerine bir yavru uçuşu var. Diğerinde bir şey yok. Bu bayağı bir yoğun. Gelirken buraya önce şey zannettim ben. İki kovan aynı anda yavru uçurunca dedim yağma var galiba. Çünkü geçen gün burada çerçeve temizlemiştik. Bir tane torba içine koyduk. Artık havalar soğudu, yağma olmaz diye. O zaman evet, torba burada. Ağzını bağladım koku çıkmasın diye. Tabii torbanın ağzı bağlı olduğu halde içine girmişlerdi. Bakalım 2 gün, 3 gün yağmur gözüküyor. Ondan sonra lodos etkisini kaybedecek. Muhtemelen artık kış gelecek. Havalar soğuyacak bundan sonra.
İstanbul burası. İstanbul ne soğuk ne sıcak, arada kalıyor. Evet arkadaşlar, herkese kayıpsız kışlatma dilerim. Ben bir kovan açıp bir stok durumu kontrol edeyim. Ne durumda şu başta kovanı. Hadi görüşmek üzere.